Hollandalı teknik adam gibi Hollanda'nın genelinde tercih edilen 4-3-3 sistemini Fenerbahçe'ye yerleştirme amacında. Fenerbahçe Grasshoppers maçına her iki takım da hazır. Dick Advocaat Fenerbahçe teknik direktörü. Yeni teknik Grasshoppers başlayacak. İlk düdük geliyor, maç başlıyor. Kaptan Kim Kallström uzun bir top yolladı. Hasan Ali bıraktı, taç Fenerbahçe'nin. Salih. Salih ceza sahasına ortasını yaptı. Fernandao'nun arkasında kalan top kaleci Vasic aldı. Salih Uçan. Salih yerde kaldı. Mücadelesi sürüyor Salih. Şimdi Aatıf geldi. Aatıf kaleciden dönen top ve gol! Aatıf Fenerbahçe golü erken buluyor. Aatıf Chedjou.
Fener attı lan.
Fenerbahçe golü erken buluyor. 4. dakika. Emenike topun kontrolünü kaybetti. İki oyuncu Van der Wiel hareketlendi. Çok güzel bir pas ona doğru. Tek top içeriye. Fernando! Dışarıya gitti az farkla. Yine etkili geldi Fenerbahçe. İkinci golün değildi. Çok güzel kesti Van der Wiel. Tek top. Fernando dokundu. Direğe de temas edip dışarıya giden top.
Bu noktada Neustädter halen yerde, şimdi ayağa kalkıyor. İşte bu pozisyonda Lüti faul bekledi Emenike'nin bu hareketinin ardından. Oyun devam etmişti. Fenerbahçe'nin gole yaklaştı o pası. Müthiş. Şimdi köşe vuruşu kullanılacak. Aatıf topun başında. Fenerbahçe taraftarı ayakta. Gol istiyor, gol bekliyor. Aatıf Şeyh orta kale sahasına sekti. Ozan şut mesafesi kafayla karşıladı. Yükseklik kazandı top. Fernando kafayla indirdi. Ama
Önüne ama bir türlü gelmedi o ikinci gol. İşte bir kez daha izliyoruz arka direkte. Salih yükseldi, top dışarıda. Van der Wiel Salih'le paslaştı. Şimdi Emenike'ye yolladı. Ondan ceza sahasına. Arka taraftan Aatıf destek veriyor. Onun pası Hasan Ali'ye. Hasan Ali kafayı kaldırdı. Ortayı yaptı. Fernando yükseldi. Salih'in önünde bir an kalan top ama savunma kapandı. Grasshoppers'ta yatarak müdahale Skirtel'den. Grasshoppers atağa devam ediyor. Emenike yetişmeyi başardı. Topu saha içinde tuttu Emanuel Emenike. Pasında Salih. Salih ceza sahasına kaldırdı. Fernandao'dan önce kafayı vuran Bamer. Sigurjonsson topla ilerliyor. Sigurjonsson dikkat edilmesi gereken bir isim. Etkili şutları var. Savunma kapandı Fenerbahçe'de. Şimdi Salih önüne almayı başardı. Salih destek bekliyor. Emenike o noktaya gelmişti. Geriye dönüyor. Top kaybı. Nefis bir top yolladı. Çok güzel düşündü ayak dışıyla ama Van der Wiel o topu önüne doğru alamıyor.
Hemen başladı oyuna Grasshoppers'lılar. Rich Mansi. Mansi hareketlenen Lavanşi. Mansi topla ilerliyor. Mansi ceza sahasına girdi. Çaprazdan vuruşu Volkan'ın üzerine. Çok güzel getirdi ama neyse ki etkili bir şut çıkaramadı Mansi. Bir kez daha izliyoruz. Açısı daralmıştı ve Volkan da köşeyi iyi kapatıyor. Emenike'ye. Emenike'den Fernandao'ya. Fernandao net bir pozisyon, kaleci Vasic. Köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe. Daha çok net bir gol şansı. Salih'ten Emenike'ye, ondan Fernandao'ya. Fernandao ceza sahasındaydı. Karşı karşıya Vasic'le. Vasic çıkardı. Geliyor. Orta içeriye Fernandao yükseldi, defans. Kafayı vurdu. Şut şansı buldu. Atıf'ın şutu etkili oldu. Kale vuruşu Grasshoppers kullanıyor.
Fenerbahçe'nin işte az önce gole ısınma esnasında yapmaları gerekenlerle ilgili olabilir. Bu arada Karlström'ün yatarak müdahalesi. Taç Fenerbahçe'nin. Karlström topa vurdu. Top çıktıktan sonra tepki var ona. Bu arada elini bileğini tutuyor. 126 kez İsveç milli takım formasını giydi. 16 golü var. Bu arada Van Persie ısınmaya gidince Fenerbahçe taraftarları da tabii heyecanlandı. Alkışlar Van Persie'ye. Onunla birlikte Stoch ve Şener de ısınıyor.
Bu arada Karlström'ün tedavisi için sağlık ekibi de geldi Grasshoppers'ın. Hemen taç çizgisinin yanındaydı ve oyun alanı dışına doğru geldi. Kim Karlström.
Advokat'ın maç içindeki takıma müdahaleleri, oyuncularına uyarıları ekrana yansıyor. Sağ kenarında hareketli, sürekli oyuncularını uyaran aktif bir teknik adam. Ligin de Türkiye'de Süper Lig'in en yaşlı, en tecrübeli teknik direktörü olacak bu sezon.
Sahasına girdi Salih Uçan. Salih şimdi ortasını yapıyor. Savunma karşıladı. Atak devam edecek. Mehmet Topal. Emenike. Emenike önüne aldı. Kalabalığın arasına girdi. Emenike Mehmet'e çıkardı. Mehmet. Defanstan dönen top. Ve o noktadan uzaklaştırıyorlar. Taç kullanacak Fenerbahçe.
Hasan Ali topu Atıf'a tekrar aktarabilecek mi? Mansi ile mücadelesi Hasan Ali'nin. Hasan Ali bırakmadı. Süper kurtuldu. Mansi'nin hareketi ve sarı kart gelecek Rich Mansi'ye. Nefis bir hareket Hasan Ali'den. Ekarte etti rakibini ve sarı kartı gösterdi adeta Mansi'ye. Bir kez daha istiyoruz. Onu çekti çizgiye doğru. Kader karşısında Mansi geliyor. Mansi. Mansi açısını kaybetti. Mansi çevirdi ama herhangi bir tehlike yok. Volkan topun sahibi. Birazdan yeni transfer Lucas Andersen oyuna girecek Grasshoppers'ta. Bu arada Emenike ile geliyor Fenerbahçe. Emenike biraz geç kaldı. Salih ceza sahasına doldurdu. Basic Emenike ayağını araya koydu. Bir tehlike ama Grasshoppers'lı oyuncular o bölgede. Baskı devam ediyor Fenerbahçe. İyi bir top yolladı ama takım arkadaşı Lavanşi biraz geç kaldı ve şimdi oyuncu değişikliği. Grasshoppers'ta Lucas Andersen Georgiev'in yerine oyuna dahil oluyor Grasshoppers'ta. Geçen sezonu Hollanda'nın Willem takımında geçirmişti ama Ajax'ın oyuncusuydu Lucas Andersen. Ve galiba sıcaktan şikayetçiler.
Tabii alışkın da değiller İsviçre'de sıcağa. Şimdi Kayo.
Van Persie bu arada hazırlanıyor. Az önce yine bir alkış geldi onun için.
Mansi. Mansi'nin ortası Neustadter karşıladı. Karlström uzaklardan vurdu Karlström. Volkan'ın üzerine. Advocaat Van Persie diyaloğu. İşte iki Hollandalı yan yana. Van Persie oyuna girmek üzere Fenerbahçe'de.
Girdi, pasını verdi Emenike'ye. Emanuel Emenike. Emenike yerden. Salih soluna aldı. Salih içeriye. Van Persie kurtulamadı. Stoch'un önünde kalan top. Açıyı düzeltti, vurdu. Gol! Gol, gol, gol! Miroslav Stoch'la ikinci gol geliyor nihayet. Birkaç dakika önce oyuna giren Miroslav Stoch farkı ikiye çıkarıyor Fenerbahçe. Oyundaki üstünlüğünün karşılığını nihayet aldı.
Gole adeta göstere göstere geldi. Gol geliyorum dedi. Fenerbahçe'yi rahatlatan gol 2-0.
Atak devam ediyor. Stoch. Şut şansı. Stoch vurdu! Süper bir gol Stoch'tan! Süper bir gol, süper!
Mroslav Stoch harika döndü Fenerbahçe'ye. Oyuna girdi, iki gol attı, Fenerbahçe'yi rahatlattı. Mroslav Stoch alkış alıyor, tezahüratlar ona işte bu süper golü, şahane golü bir kez daha izliyoruz. Tekrar tekrar farklı açılardan. Jeneriklik gol Miroslav Stoch'tan.